Matbaa ile gelen değişim. Orta Çağ'ın bitişine alamet kabul edilen olaylardan biri, matbaanın Avrupa'da yaygın olarak kullanılmaya başlamasıdır. Bu durum, reform hareketi başta olmak üzere pek çok gelişmeye ortam hazırlamış, fikirlerin yayılım hızını artırmıştır. Matbaa öncesinde kitaplar elle çoğaltılıyor, bu zor işlem çok da zaman alıyordu. Katibe ödenen yüklü meblağ da işin cabasıydı. Kitap yazma işlemi için çoğu zaman parşömen kağıdı ve kaz tüyünden kalem kullanıyordu. Kitabın büyüklüğüne ve talep edilen diğer özelliklere göre hazırlanması bazı durumlarda aylar alıyordu. Modern matbaanın mucidi Gutenberg, tipo baskı yöntemiyle metalden hareketli yazı karakterleri kullanarak baskı işlemini hızlandırdı ve masrafların düşmesini sağladı. Martin Luther'in doksan beş tezi başta olmak üzere Katolik Kilisesi'ni eleştiren ve yasaklanan pek çok metin on binlerce adet basılarak dağıtıldı. Galile, Kopernik, Kepler gibi isimlerin güneş sistemi hakkında yazdıkları kısa sürede geniş çevrelerce okunur oldu. İnsanlar edinilen bilginin üzerine daha rahat bilgi inşa etmeye başladılar.